Bende bir gram şerif yok ya amına koyayım.
Allah Allah. Ben niye gezerken ölüyorum sürekli?
Öyle öyle. İki tane vurdum.
Herkes bir köşeye oturmuş.
Yeter.
Ben niye
Denizimi kim çaldı benim? Tekin çaldı. Abi şey kim? Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen oğlum dursana.
Boş ver. Şey yaram dur. Geri zekalı, ben vurmuyorum sen vuruyorsun.
Kurşunum bitti ya. Oğlum kurşun bitti.
Yo.
Oğlum korktum yani Ömer. Anlamadım amına koyayım. Bir dahakine söyle de şey yapmayayım.
Sıkmıyorsun diye sıkmadım.
Ya Zanteres gelmedi.
Actually fuck. Fuck fuck fuck. Ya çömelmiş oraya sıçar gibi.
Öyle yapıyordum zaten.
Tekin'le ince ipler alarak savaştık.
Ah Emre onu yesen.
Al işte. Oğlum nasıl? Ya ben bunları nasıl yiyorum ya?
Oğlum götümden de yiyorum ya.
Ya,
Oğlum pingim var lan, ne oluyor? Geldi.
Ne oluyor?
ya ama ne oluyor Tekin'i?
Biri beni vursun, canım 5.
Neredesin?
Ben Cumi. Oğlum 5 taraftan yiyorum.
Artık 5 değil. Emre'nin canı 50.
Al işte arkalandım. Arkadan vurdu. Arkadan vurdu gelsin paralar.
Emre hani top sende değil, top flex sende değil. Kızı geçemedin.
Daha maç bitmedi ya.
Mermi değiştiriyorum Tekin bir saniye.
<laughs>
Al işte.
En son baktım CTRL'de buldum şeyi. Aa kilimi çaldı göt of Trash.
Yaptım.
Tekin. <laughs> Oturmuş sıkıyor. Orospu Tekin.
Oğlum o nasıl bir HS lan?
Ananı pingini sik. Tam sağımda ses geldi ama Tekin.
Sen ses almıyorsun oğlum. Neye yalan konuşuyorsun? Vurdum diyor.
Kulaklığı taktım işte.
Emre midde.
Efe de var midde amına koyayım. La sikerim belanı, rahat dur. Ömer.
Ya sen pişirdin Tekin yedi ama.
Oh.
Nasıl ya?
Actually fuck.
O biraz sakin.
Sigara içeydim.
<laughs> Oradaymış.
Ananı sikeyim, kafama vurdu. Duvardan geldi bir de.
Efe bana bakıyor. Oğlum salın lan.
Ömer sağ bir şey yapmıyor.
Emre için aynısı söyleyemeyeceğim.
Biri birini bıçakladı.
Ya sen
Ya sen
<laughs>
bu oğullarından.
Oha.
Biri birini bıçakladı baktım amına.
Ben kızı bıçakladım oğlum.
İyi yapmışım, ben de bıçaklayacağım şimdi ona.
Oh.
Kız da gelmiş diyor ya sen diyor. Ne yapsın gariban? Burna.
Evet Tekin ya bak. Ne dedin?
Oğlum 13 canım kaldı.
Ah.
Ağzınıza sıçayım.
134 vurmuşum ya burada.
<laughs> Ömer'le aynı anda şarjör değiştirmemiş.
Ya.
Of of Efe.
Oğlum ben bir yandan mesajlaşıyorum, bir yandan sigara içiyorum. Bu kim oğlum?
Ya ben vuracaktım. Of. O da çok güzel. <laughs> Emre bıçakladılar. Emre'yi şişlemişler.
Bir yudum sigara. Ya Emre aman bir yudum sigara dedim.
küfür edeceğim ha.
Arkamdan sıkan kim? 3 tane yedim.
Tekin salsa yapıyor ya. Vuramadım şimdi.
Bak şimdi bak şimdi midde bana bak, midde bana bak.
<laughs> Yoru taklidi geldi.
<laughs>
Bıçağı yedim mi ben?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. A short'tayım. A short'ta pusuyorum. Bizim dışındaki kimseyi bıçaklamayacağım. Tamam mı? Sadece kızı bıçaklayacağım. Haberiniz olsun.
<laughs> Ya.
Ben Bodan oradayken yokmuş gibi yürüye gide gide.
Efe arkandayım.
<laughs> Ömer, Ömer çık çık.
Efe arkandayım sakın ha.
Biliyorum biliyorum, gördüm zıplarken.
<laughs>
Tamam. Kanka A short'ta Efe tam arkanda pusuyorum.
Şaplak attım kafasına Ömer'in.
Hiçbir şey yapma.
Peki senin amına başım ağrıdı.
Oha, ben de yedim.
Efe biri geliyor. Efe biri geliyor. Emre sen geldin galiba, sıkmayacağım.
Zıplama.
Emre gel, sen geldin, sıkmayacağım dedim. Sıkmayacağım dedim. Ağzına sıçtımın çocuğu.
Yok oğlum, Emre top frek olmak için götünü verecek.
Sıkmayacağım, sıkmayacağım.
Emre o vurur Emre'yi.
Yok, Tekin'e dedim.
110 bak o benim öldüğüm yerde 110 canı var. 110 vurmuş pardon.
Tamam, onu aldım zaten.
Efe boş ver ya, ben saldım.
Boş ver boş ver, ben de saldım.
Ne?
Tekin korktun mu?
Bir an korktum, yalan yok.
Kız var, kız var, kız var. Tekin geldi, kız var.
Lan! Dur seni de vurayım da anlamasın.
Oha, bana da one tap attı.
Bana da one tap attı ya.
Ananı arvadını.
Oy bela attı çünkü.
Ezip geçiyor.
Aha 6'yı vurdu.
Karı travesti sanırım.
Açtı ya, açtı ya.
Erkek moduna geçti.
Ya oğlum sıkma sana, sık. Ben kıza sıkıyorum ha.
Ne bileyim oğlum.
Biz epey de salıyoruz birbirimizi. <laughs>
Anında yazmıyor ki kıza sıkıyorum diyorum.
Bir dakika kaldı.
Kıza oynuyorum, kıza oynuyorum, kıza oynuyorum.
Ben de ona oynuyorum.
Bundan sonra bir de Vandal şeye atak. Ama Özgür full Cahit'e kızı şey yapsın.
Bana niye sıkıyor?
10 öldürme kaldı.
Ömer boş ver boş ver.
Harbi ben mide bakıyorum.
Ben de bir de bakıyorum.
Çat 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 sağ sol yapıyor bir de alt ya.
Paça. Biz Efe'yle team olduk.
Son kurşun ya.
Baktık birbirimizi vuramıyoruz yani.
Son 30 saniye.
Oğlum bırakın da bari ben birinci olayım, kız olmasın.
Ananı arvadını arkasını döndü.
Yok.
Bıç atacaktım karıya.
Kız olsun sen olma amına.
Al işte. Kaçırdın kurşunları.
Aşağıda bizden biri var mı?
<laughs>
Sana bak.
Son 10 saniye.
Ananın nikahına tükürdüm.
5 öldürme kaldı.
Oğlum bu kız ne böyle ama?
O yüzden diyorum ya rankıda çağırak diye.
Diamond'mış oğlum kız.
Diamond'mış.
Diyor muymuş?
Bana bir döndü.
Helal.
Diyaymış kız. Kız diyaymış öyle diyor.
Oğlum çabuk çabuk.